Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olursanız sevinirim. Bir sonuç çıkarmak ya da çözüme ulaşabilmek için deney, gözlem, araştırma gibi yöntemlerle elde edilen her bilgiye veri denir. Bir konuda toplanan verilerin hangi değer etrafında toplandığı hakkında yorum yapılmasını sağlayan merkezi eğilim ölçüleridir. Mod tepe değeri. İki ismi de iyice öğrenelim. Bir veri grubunda en çok tekrar eden sayıdır. Terimlerin her biri eşit sayıda ise bu dizinin modu yoktur. Yukarıdaki sayı dizilerinden hangilerinin modu yoktur? Mod üçtür. Doğru. Mod yoktur. Değil mi? Doğru. Mod dokuzdur. dokuz mu? Değil. Sayı dizisinin modu olmadığına göre mod yoksa o zaman ne diyorduk? Şurada hatırlayalım. Terimleri her biri eşit sayıda olmalı. Terimlerin her biri eşit sayıda ise A üçtür, B beştir topladığımda. Buna göre bu öğrencilerin aldığı notların oluşturduğu veri grubunun modu. Modu, mod neydi? Tepe değerdi. Bir diğer adını hatırlayalım. Tepe değer. En çok tekrar eden sayı mıydı? En çok tekrar eden sayı kaç taneymiş? yedi taneymiş. Hangi sayıymış? dört diyoruz. Peki. Bir diğer tanımımız ise medyan ortanca. İki ismi de iyice öğrenelim. Bir veri grubundaki veriler küçükten büyüğe doğru sıralandığında veri tek ise ortadaki sayı medyandır. Veri çift ise ortadaki iki sayının aritmetik ortalaması medyandır. Yukarıdaki verilen sayı dizilerinin hangilerinin medyanı doğru verilmiştir? Küçükten büyüğe doğru sıralanmış mı? Veri sayısı tek mi? Ortadaki sayım beş. Küçükten büyüğe doğru sıralanmış mı? Evet. Ortadaki iki sayı neden? Veri sayım çifttir. Aritmetik ortalaması altıdır. Doğru. Küçükten büyüğe doğru sıralanmış mı? Hayır. Veri sayım tek mi? Tek. Şimdi sıralıyorum. üç, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz. Şimdi küçükten büyüğe doğru sıraladım. Tek olduğu için ortadaki sayıyı bulmam lazım. Ortadaki sayı da nedir? yedidir. Doğal sayılarda oluşan sayı dizisinin medyanı bir diğer adını da yazmış bize. Ortanca. A olduğuna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır?
Şimdi sayıları küçükten büyüğe doğru yerleştirelim. Yalnız A'nın değerini bilmiyoruz. bir, üç, yedi, on. A'yı da kattığımda veri sayı adedi tek midir? Tektir. Demek ki ortadaki sayı yani üç ile yedi arasında olacak. üç ile yedi arasında üç ve yedi de olabilir değil mi? üç, dört, beş, altı, yedi sayıları olabilir. Kaç taneymiş? beş taneymiş. Bir gruptaki kişilerin yaşlarına göre dağılımı aşağıda tabloda verilmiştir. Buna göre bu gruptaki kişilerin yaşlarından oluşan veri grubunun medyanı ortancası kaçtır? Şimdi kişi, kişi sayısı üç. on iki, on iki, on iki yaşlarında değil mi? beş tane on, on, on diye gidecek. üç tane on sekiz, on sekiz, on sekiz diye gidecek. E hocam burada ne yapacağız? Tek tek yazacak mıyız? Hayır. Şimdi burada öncelikle on yaşında olanları sıralayacağız değil mi? Önce küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Sonra on iki, sonra on dört, sonra on altı, on sekiz. Kaç kişi vardı on kişiden? beş, on iki, üç, on dört, dört, on altı, bir, on sekiz, üç. Toplamda, toplamda burada on altı kişi mi var? Kişi sayısı toplamda on altı. Burada da sayabilirsiniz, burada da. Şimdi on altı kişi ise veri adedi çift, veri adet sayısı çift ise ortadaki iki sayının yarısı değil miydi? O zaman on altı kişi ise on altı kişideki yarısını bulmak için ne yaparım? on altı artı bir bölü iki demez miyim? Bu da ne yapar? sekiz buçuk. Yani sekizinci kişi ile dokuzuncu kişi arasında mı olacak? Bu bize ortadaki kişiyi verecek. Peki sekizinci kişi kim olur? beş, üç daha sekiz. sekizinci kişi on iki olacak o zaman. Şuraya yapıyorum. dokuzuncu kişi de on dört mü olacak? Yarısı ne yapar? yirmi altı bölü ikiden on üç. Evet, devam edelim. Aritmetik ortalama bir veri grubundaki sayıların toplamının veri sayısına bölünmesiyle elde edilir ve nasıl bir gösterime sahiptir?
Veri grubunun sayıları olmak üzere aritmetik ortalama toplamlarının adet sayısına bölünmesidir. Bir öğrencinin matematik dersinden dönem sonunda alacağı karnesine yazılan not, dönem içerisinde yapılan üç yazılı sınavından aldığı puanların aritmetik ortalaması alınarak hesaplanır. Buna göre dönem içerisinde matematik dersindeki yazılı sınavlardan elli beş, altmış beş, doksan yazılan not mu soruluyor? Toplayalım. iki yüz onu üçe bölersek yetmiş. Buna göre bu oyuncuların attığı sayıların oluşturduğu veri grubunun aritmetik ortalaması kaçtır? Attığı sayıların. Atılan sayılar oyuncu sayısı. on. Kaç tane atılan oyuncu sayısı var? iki. iki çarpı on yirmi. bir çarpı otuz otuz. iki çarpı yirmi kırk. Bölü oyuncu sayım ne? beş mi? beşe bölerim. doksan bölü beş mi? Bu da ne yapar doksan beşe bölersek? Buna göre ölçülen sıcaklık değerlerinin oluşturduğu veri grubunun aritmetik ortalaması. Günlere göre bir dağılım mı verilmiş? Pazartesi yirmi. Şimdi bunları toplayalım. Kaç gün var burada? üç, altı, yedi. yirmi, kırk, elli, yüz değil mi? yüz kırk mı? yüz kırkı kaça bölmem lazım? yediye. Değişkenlik yayılma ölçüleri. Verilerin yığılma gösterdikleri değerden ne kadar uzak olduklarını ve nasıl bir dağılım gösterdiklerini belirten istatistiklerdir. Bunlardan biri neymiş? Açıklık. Bir veri grubunda en büyük değer ile en küçük değer arasındaki fark açıklık değerini verir. Dizisinin açıklığı on olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır? Küçükten büyüğe doğru sıralayalım. altı, sekiz, on, on iki. A değerini bilmiyorum. Eğer A değeri burada olsaydı en küçük değer altı ise aradaki fark on için burasının kaç olması lazımdı? on altı mı olması gerekiyordu?
Eğer A değeri en baştaki bir değerse, en küçük ise, en büyük değer de on iki olduğuna göre o zaman bu değerin de ne olması lazımdı? iki mi? iki çarpı on altıdan otuz iki elde edilir. Standart sapma. Bir veri grubundaki verilerin aritmetik ortalamaya yakın olup olmadığı hakkında bilgi verir. Standart sapmanın küçük olması veri grubundaki değerlerin aritmetik ortalamaya yakın olduğunu gösterir. Standart sapmanın küçük olması veri grubundaki değerlerin aritmetik ortalamaya yakın. Buraya da siz de bir yıldız mı atarsınız? Şu altını çizer misiniz? Önemli bilgilerden biridir. Standart sapma bulunurken aşağıdaki işlemler sırasıyla uygulanır. Veri grubunun aritmetik ortalaması hesaplanır. Her bir verinin aritmetik ortalama ile farkının kareleri ayrı ayrı bulunup toplanır. Bulunan toplam veri sayısının bir eksiğine bölünerek sonucun karekökü alınır. Buna göre bu araç sayılarından oluşan veri grubunun standart sapması soruluyor. Standart sapmanın formülü S bölü, şimdi öncelikle aritmetik ortalamayı bulalım. Kaç gün var? beş gün. Topla on, yirmi, otuz mu? otuzu beşe böldüm. altı. Aritmetik ortalamam altıymış. O zaman iki eksi altının karesi, dört eksi altının karesi, altı eksi altının karesi, sekiz eksi altının karesi artı on eksi altının karesi. Kök içerisinde mi? Bölü kaç taneydi? beş taneydi. bir eksi dört tane mi? Görüyor muyuz? Küçük değil mi? Şöyle. Evet. Şimdi şurası ne olacak? dördün karesinden on altı. ikinin karesinden dört. sıfır. ikinin karesinden dört. dördün karesinden on altı. Bölü dört mü? Bu da karekök içerisinde. kırk bölü dörtten kök on gelecektir. Evet.